Ay, konuğumuzun ayak sesleri geldi. Renkli yorumları, tarzı, kaç yıl, evet, kaç yıl önce yarattığı tarzıyla bugün rap ve pop dünyasına da ilham veren, ama bu konuda biraz şikayeti varmış, bir dinleyelim.
Şu tarza bakar mısın yani? Tarzıyla Sefo'ya bile yani ilham kaynağı oldu.
Sevgili Mustafa Topaloğlu bizle birlikte. <laughs> Ağır ağır geliyor, ağır abi. <laughs>
Kızlar merhaba. Ya.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Haber.
Şu ayakkabılara, şu tarza bir bakar mısın?
Ya.
Ama yalnız ayakkabılarda bir yürümekte mi zorlanıyoruz sanki?
Bu ayakkabıları artık yapacak bir şekil yok.
Şuraya geçip görebiliyor muyuz?
Yok mu?
Ha.
He.
Bir ağır ağır geldin.
Bu ayakkabılar tam bende kaç yıldır biliyor musunuz?
Ağır sanki, için ağır. Kaç yıl?
Evet.
30 deme sakın.
Tahmini bir şey söyleyeyim bakayım.
20.
Bildi ya.
Aa, öyle mi?
19 bir sene normal.
Bir sene fazla söyledim.
Sen ne diyecektin bak Allah aşkına.
Ben 30 diyecektim.
Yok ha, ne diyecektin?
Ya sana bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir tarzın var? Popçular, rapçiler, herkes senin gibi olmak istiyor.
<laughs>
En son Altın Kelebek'te Sefo sahneye çıktı.
Evet.
Gümüş gerdanı, gerdan merdan değil bütün vücut geniş, gümüş oldu.
Yani ben durduğum yerde bir şey yapmadan
Bir gösterebiliyor muyuz Sefo'nun tarzını da getirelim.
İlham veriyorsun.
o zaman hiç çalışmama gerek yok benim.
Hiç çalışma.
Dur.
Durduğum yerde durayım.
Dur.
Aynen.
Benim duruşum, ya eski duruşum
Onlara korku salsın.
ya şimdi alfabenin A'sından başladın Z'ye kadar gidiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi Z kuşağında mıyız?
Z kuşağındayız.
Evet, Z kuşağı.
Sonra alfa geliyor. Tekrar A.
Niye A'dan Z'ye o kadar rakamı atladık da A'dan Z'ye geçtik bir anda?
Y var. X kuşağı var.
Yok çok harf var ya A'dan Z'ye. 28 tane daha yok mu?
Bak Sefo'nun tarzına ne diyorsun?
He.
Sefo bile o gün Altın Kelebek'le söyledik Mustafa Topaloğlu tarzı diye güldü.
Hatırlayın o yıllar. Ben hiç, öyle <laughs> ilginç bir anımı anlatayım. Bir gece var. Maksim'de ya şeydeydi, Taksim'deki şeydeydi, rahmetli Fahrettin Aslan'ın.
Fahrettin Aslan.
Maksim.
Taksim Maksim.
Ya çok iyi şey yapamıyorum ama kalabalık bir ekip oradayız. Ben saçlarımla o zaman nasıl bir renkti, şu şöyle bir renkti yani.
Kırmızı.
Bordo şey, evet öyle bir renkti.
Magenta. Hı.
O renkle o uzaylı şekli geldiğimde herkes bir Ellerini açtılar, dua ettiler. Yani Allah'ım bu adama <laughs> fikir versin diye.
Akıl fikir verdi.
Ama onlar onu düşünürken ben belki
Gün gelecek sen birilerine örnek olacaksın.
bir 300-400 yıl ileri gidip tekrar geri gelmiştim yani. Bir şarkım vardı, hatırlar mısınız?
Hangisi?
Seslensem dünyaya arş-ı aladan, alnımızda yazı, kalu beladan. Yıllar oldu geçti ayrıyım yardan. Gittim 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 bin ışık yılı, döndüm geldim baktım suskundu dili. Yani bin ışık yılı duygularla o zaman o yıl kaçtı?
Hı hı.
Evet, 87, 86.
Aa, o çok uzun zaman.
87 yılında bin ışık yılı gittik ve geldik.
Evet.
Geçen bir yarışma olmuş. Yarışma programında dördüncü ben çıkmışım. O şeyi 384 yok yok.
Şıklardan biri mi?
<laughs> 384 bin mesafeyle biri seçildi. Ben D şıkkındayım.
İyi, hiçbir şıkkında değilsin. Peki Sefo'nun tarzı sana benziyor mu?
E şıkkı F fıkrasındayız. Hayat aslında bir fıkra gibi.
<laughs> Yok, bugün o yayını ele geçirdi şu anda.
Ama merak ettik.
Yayını ele geçirdi.
Sefo'ya benzettin mi?
Vallahi beni aldığınız zaman programa insanları birçok konuda bilgilendirmek, onlara sadece var olan bilgileri değil, gelecekte olmayan olan
Evet.
Senden dinleyeceğiz işte onları.
bilgilerin olan bilgilerin de aktarılması o kadar anlamlı ki yaratılışımız bilmek üzerine. Ya bilinirlik üzerine yaratılmışız ya.
Meraklı canlıları.
<laughs> Biz birbirimizi bilmiyoruz. <laughs>
Allah aşkına ben de diyorum nereye gidecek o cümle acaba?
Neyse, Allah'tan 1000 ışık yılı uzağa gitmedi. Bir 1000 ışık yılı falan bahsetti, bir durdum.
Kadir kıymet bilmiyoruz değil mi?
Ya siz ikiliyi çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Reklamınızı yapmış gibi değil de gerçekten o uyumu sağlayabilen, o insanlara anlatırken bir feyiz, haz duyma. Feyiz alma, haz. O haz noktasında hani arada bir caz yapıyorsunuz ama olur o kadar yani.
O kadar normal olur artık. O kadar.
Caz, biraz caz, biraz saz.
Peki biraz daha caz arası haberler. Senin de yorumunu istiyoruz.
Değişik yorum.
Bak bu habere yorumunu merak ediyoruz.
Ha beni
2 Ekim'de 2 haftalık flörtün ardından 2 Ekim'de nikah masasına oturdular. 40 gün evli kaldılar. 40 gün sonra boşandılar ve 2 hafta sonra yeniden bir araya geldiler. Müge, bu çiftle ilgili bir iki totemi var, farkında mısın? 2 Ekim, 2 haftalık flört, sonra 2 hafta sonra yeniden bir araya geldiler.
Bizden onlar da iki. <laughs> Biz de ikili diyoruz. Evet.
Merve Boluğur ile Mert Aydın efendim bir mekan çıkışı görüntülendiler ve çıkışta soruları yanıtsız bıraktılar. İzleyelim o anları.
Bu çift senin ailenden birisi olsaydı ya da yakının ya da evladın, 2 ayda tanıştılar, 2 aylık evlilikleri, boşandılar ve kısa bir süre sonra tekrar bir... Ne öğüt verirdin onlara?
Bak ayrıldılar diye bir şarkı girdi. Bunlara şarkı bile yazılmaz yani.
Şarkı bitmeden ayrılırlar.
<laughs> Güzel bir şey söyledin. 40'a girmeden, kırklanmadan bunlar bu hale gelmişler. Yani bunlar evliliği aslında evlilik diye düşünmemişler. Şimdi tamlama, tamamlama, birbirini tamamlama. Ne kadar tamlama, tamamlama, birbirini tamamlama. Birbirini tamamlayan anlayış, sevginin içindeki yoğunlukta eğer o sevgi maneviyat duyguların derinlerine inerse o derinlerde iz kalır. Ayrıldıktan sonra da 1000 yıl yaşasa onu ayrılmanın üzüntüsünü düşünür. Bunlar ne kadar sürede tanıştılar, ne kadar sürede birbirini sevdiler. Ben seni bir tanıdım, bir sevdim. Eyvallah olabilir ama bir olabilirin nasıl olabilir, ileride ne olabilir, nereye kadar ne olabilir diye bir denklem kurduğunda bu kadar olabilmiş yani.
Benim beyin sıcak kafa moduna geçtim ben şu anda.
Belki seni onlar anlar. Merve Boluğur anlayabilir.
Sıcak, benim kafam bayağı ısındı.
<laughs> Sıcak kafa. <laughs> Çözmeye çalışıyorum ama onları çözemedik.
Bana acil buz lazım.
Al sana ballı ıhlamur. <laughs>
Acil buz lazım bana.
Yani belki de tarz meselesi, anladın mı?
Evet.
Böyle bir tarzları var bunların. Şimdi bu şekilde bir evlilikler moda oldu. Yani bugün evlenelim. Ya benim bir kardeşim vardı. İkide bir bayanla geliyor, dedi ki nişanlım dedi.
Evet.
Ben de bir şey diyemiyorum. Nişanlım diyor çünkü ona kadar bana 6-7 tanesine nişanlım demişti.
Evet.
Dedim şimdi kaçıncı nişanlım da diyemiyorum. Gene devam ediyor. Arada geçiyor 2 ay, 3 ay biriyle geliyor, diyor ki evleneceğiz diyor. <laughs> Kızacağımı bildiği için evleneceğiz diyor. Dedim peki oğlum yani yine bir şey diyemiyorum. Onu mahcup etmek istemiyorum kızın karşısında.
Kız da var orada tabii.
Kimsin ona neler anlatmış.
Hmm.
Yani seninle evleneceğiz, nişanlanacağız, ömür boyu bir hayat süreceğiz. <laughs>
Sen git.
Peki sana senin de
Ya kısacası birbirine yalan konuşarak bir sevgi yaşamışlardır.
evet.
Şimdi bazen hayallerle sevgileri de yaşayabiliyoruz. Sana bir hayal üretiyorum. Diyorum ki benim katlarım var, yatlarım var. Denizde de botlarım var diyorum. <laughs>
<laughs> Katlarım var, yatlarım var, denize de botlarım var. Ha. Sonra hepsi yalan çıkıyor.
Benimle evlen diyorum, mutlu olursun. Allah Allah diyorsun, senden çok çok güzel bir rüya misali. Tamam diyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun ki o yatlar, botlar nereden gelmiş belli değil. Alınan yer belli değil. Alınan yer belli olmaz için bak o elden başka bir ele geliyor. O kalıyor açıkta, çıplak bir şey vardı. Neydi o filmin adı? Çıplak.
Hangisi?
Çıplak film, <laughs> bir film vardı. Kalıyor çıplak.
Evet.
Şimdi sonra diyor ki eyvah ne oldu yatlar, botlar, katlar düşüyor boşluğa.
Hı.
Şimdi boşluğa düşmek öyle bir zor bir şey ki.
Aa tabii.
Tabii ki.
İnsan kendi kendini de kandırabiliyor, biliyor musunuz?
Evet.
Benim yani en çok kötü şey insan kendini kandırmaktır yani.
Kendi yalanıyla yaşayanlar var.
Çok dolu, dolu.
<laughs>
Maalesef.
Yani bunların bu konumuna örnek dediğimizde şimdi bazı örnekler vardır. Ne bileyim yaşamın içindeki. Bazı örnekler vardır. Kendisi sana ters gelir, bana doğru. Çünkü doğru ile yanlışı ilim çözememiş. Günahla sevabı da öyle. Eklememişler. Ben ekliyorum. Günahla sevap da öyledir. Sana göre günah, bana göre sevap olabilir. Bunun denklemini ilim çözememiş ki biz çözelim. Ha bizim çözdüklerimiz var. Ne çözüm? Ya bu şekilde kötü örnek mi diye. Ya bunun istisnalar bir kural ama genel kuralları bozmuyor. Onlar bir alışık verişik içinde bulunmuşlar, biraz karışık.
Peki Merve Boluğur.
Biz nereden geldik bu konuya peki? <laughs> Nereden? Ha, Merve.
Abi siz getirdiniz işte bu
Tamam, Merve'yi konuşuyorduk. Tamam, unuttum.
Merve ve Mert Aydın'ın aşkından geldik. Hülya.
<laughs> Ha bu da iyi.
Başını unuttum. <laughs> Sonunu yakaladım da başı gitti.
Ben de şu an sunacağım habere yapıştım. Hani şeyimi kaybetmemek için konsantrasyon.
Konsantrasyon.
Hülya Avşar'a gidiyoruz.
Gidelim abi bak canım benim, çok severim
Tamam ama Hülya
Sever.
ya.
Avşar ne yaptı?
Ne yaptı?
Yeni bir klip çekmeye karar verdi. Fakat diyor ki klipte bana eşlik edecek mankenleri seçim. Hep çok yakışıklı bebek yüzlü mankenleri getiriyorlar. Diyor ki ben bebek yüzlü erkek sevmiyorum, yakışıklı erkek sevmiyorum. Yolda giderken karşıdan gelen bir adamı beğeniyor ve o adam klip yıldızı oldu. İzleyelim.
Aa izlerim. Hülya ile ilgili konularda çok varım ya.
<laughs> Tamam.
Evet, jönünü yolda buldu Hülya Avşar.
Bu kardeşimiz biraz şeye, Kaya'ya benziyor.
Aa, çok benziyor.
Biraz mı? Bayağı benziyor, evet.
Bayağı benziyorsa buradan bunu çıkarırım. Hülya Kaya'yı çok sevmiş galiba. Yani
Kaya Çilingiroğlu'nu oynatsaymış daha iyi değil mi?
Belki teklif götürdü, o hayır dedi.
Çünkü çok benziyor.
Hayır da demez gerçi ama.
Hatta Kaya daha karizma.
Kesinlikle.
bu benzerle ilgili çok şarkılar yapıldı. Yani o ben sana
Benzemez kimse sana var.
Olabiliyor. <laughs>
<laughs> Doğru.
Çok güzel yorum.
Hülya Avşar evet öyle çok bebek suratlı.
Ama Hülya'nın düşünce ve fikir şeylerini çok beğenirim. Benim için çok gerçek bir sultandır yani. Severim.
Ama şeyi de çok iyi biliyor. Neyin nasıl gündem olacağını,
Konuşulacağını.
Abi çok çok zeki, çok akıllı.
nasıl konuşulacağını.
Çok çok.
Zaten başarılı olmak nasıl bir şey biliyor musun? İnan bana akıl değil. Akıl bizi eve sağa sola götürüyor. Zeka.
Ya kesinlikle.
Kesinlikle doğru.
Zeka. Çok zekalı. Şimdi bizim sesimizi düşün değil mi? Türkiye'yi düşünelim.
Evet.
Ülkeyi.
Evet.
Bizim sesimizde on binlerce insan var.
Hı.
Biz niye seçildik biliyor musun?
Evet.
Zekamız.
Kesinlikle. Sende de farklı bir zeka var.
Yani o zekayla buluşunca, sen şimdi İbrahim Tatlıses'in ilkokul mezunu değilim deyip de aldanmayın. Eğer ortaokul, üniversite okumuş olsaydı kimisi ne olurdu? Zeka. Çok çok
Evet.
Zeka zeka.
zekidir.
Evet.
Doğru.
Şimdi bana şirkete birileri gelirdi. Sanatçılar. Şöyle bakardım. Baktım da onu ben anlardım. Niçin geldi? Ne için geldi? <laughs> Baktım ki işin içinden çıkamıyorum. O zaman Rusya'dan üç boyut yok. Ben üç boyutlu bir şey resim getirdim, tablo getirdim.
Evet.
Tabloya baktığında bir çizim de o şöyle. Şöyle bir tablo.
Evet.
Evet.
Bakıyorsun öyle bir dalıyorsun ki daldığında gözlerinle
Ne görüyorsun?
Hı.
akvaryum oluyor. O tablo akvaryum oluyor. İçinde balıklar yüzüyor. Üçüncü boyuta geçiyorsun.
Bir tek sen mi geçiyordun öyle?
O yıllar 1983 yılında getirttim ben onu Rusya'dan. O zaman üçüncü boyut, ya boyut şimdi boyuta girdik. Ben 1983'te getirmiştim o boyutu. Oradan neyi anlamaya çalıştım biliyor musunuz? Gelen sanatçılara dedim ki
Bak.
Bir bak.
ya, zekasını ölçüydüm.
Ha.
Bu adam olur mu diye. Dedim ki ya isim vermeyeyim.
Kaç kişi buldu?
Aşağı yukarı %80'ini oradan geçirdim ben. O üçüncü boyuta gidip geçebilecekler mi diye.
Boyuta geçtiler ha. İyi.
<laughs> Geçirdiler tablonun karşısına. O çok olmak isteyen, meşhur olmak isteyen sanatçılar saatlerce. Ben yoruldum. Dedim ki oğlum çekil otur, otur falan filan. O hala bakıyor bulamıyordu. Ama bulanlar da 10 dakika, 15 dakika dalarak buluyordular.
Kim buldu?
Bu
İlk en hızlı kim buldu?
en hızlı bulanlardan Azer buldu. Rahmetli Azer Bülbül.
Ay rahmet içinde uyusun. Evet. Bulamayan kimdi? Bak bak saatlerce.
İsim vermeyin bulamayanlar yarın geleyim tekrar bakayım falan filan. Dedim burası deneme tahtası değil yani. <laughs>
Her gün gelip bakacak mıymış? <laughs> Baksaydı.
Buraya nereden geldik? Buraya nereden geldiğimizi ben de anlamadım.
Hülya Avşar'dan geldik buraya da.
Hülya
Hülya'dan mı geldi?
Evet. <laughs>
Avşar'dan geldik. Evet. Kaya Çilingiroğlu'ndan buraya geldik.
Üçüncü boyutta bakmışlar, yakalamışlar onu yolda.
Evet.
Aynen öyle olmuş.
Ha çok güzel.
Baksaydı.
Şimdi güzel. Burada güzel ve çirkin kelimesi çirkin.
Evet.
Güzellik öyle bir şey ki o şeyin güzel bir lafı var. Ben onu hep çok benimsemişimdir, söylerim.
Ne?
Diyor ki ya bayan görünümünde biraz şey görünüm, artistik bir görünümü yok. Onun bir lafı var. Diyor ki siz ona benim gözümle bakabildiniz mi diyor. Sen buna mı aşık oldun diyorlar. Leyla ile Mecnun galiba.
Leyla ile Mecnun hikayesi.
Ha.
Diyor ki
Leyla Leyla deyip ölüp bitiyordum. Bu mu Leyla diyorlar.
ya senin bu kadar aşk uğruna öldüğün, yani bu Leyla bu mu diyor.
Bu mu? Sen onu
Oradaki lafa bak ya, siz diyor ona benim gözümle bakabildiniz mi?
bir de benim gözümle gör diyor.
Öyle
Ya
Ya ne
gözler.
bunlar duyguların çok büyükleri.
aşklar var.
Onun için güzelmiş, çirkinmiş, yakışıklı, böyle kelimeler çirkin. Niye? Allah her kulunu eşrefi üstün bir yaratılışta yaratmış.
Evet.
İnsanlara böyle bakmalıyız. O hafif o şey gördüğün görünüm sana böyle şey gelmez ama içinde öyle parlaklık, içinde öyle bir ilim vardır ki seni uçurur.
Hayatını güzelleştirir.
Seni uçurur. Yeter ki bakmasını bilelim.
Şimdi iki isim ekrana getireceğiz.
Evet.
Sana da favorini soracağız. 76 yaşındaki Ajda Pekkan'ın dansının yankıları sürerken 70 yaşındaki Bülent Ersoy da sahnede oynadı ve sosyal medya Diva ile Süperstar'ın dansını karşılaştırdı. İzleyelim.
Sosyal medya Bülent Ersoy'un Ajda Pekkan'ı taklit ettiği, bu dansıyla taklit ettiği yorumlarıyla doldu taştı bizim dün sayfamız. Ne diyorsun?
Yok. İkisi de şimdi Allah var. Başı başına iyi sanatçıdırlar. Şimdi benim Bülent'te bir olayım geçti ama o
Geçti.
Geçti bitti gitti.
yanlış anlaşılmanın eşittirindeki bir olaydı. Nitekim geçmiş zaman o da anladı ki barıştık. Bir şey var Ajda için. Ajda yani sanatta bu ülkede o kadar güzel bir şey olay ki verdiniz ki kutluyorum. Sanat öyle bir şey ki dünyada yaşlandıkça şaraplaşır.
Hı. Hı.
Bizde işte biraz yaşlandıkça sanki yoklaşıra gidiyor. Ya günah ya. Biz en daha anlayışlı toplum olmalıyız. Biz daha özverili, daha saygılı, daha sevgili toplum olmalıyız. Örnek olmalıyız bu konuda. Dünya mı bize örnek olsun? Aa, orada dururum. Orada gelirim Aziz Nesin'e, o zaman herkese kızarım. Lütfen herkes affetsin beni. Niye? Olmaz. Bu büyük saygısızlık. O bizim gözümüzde. Şimdi rahmetli Zeki Müren olsa da ondan bir şarkı dinlesek. Ya bak duygulandım ya.
Ay keşke, keşke,
Yani
Çalalım alt.
keşke.
nedir? Yaşlandıkça işte yaşlanıyor, bir şey yapamaz. Ya ses, Allah'ım ya Rabbi, ses gırtlağın içinde. Şu dışta mı olsaydı o ses telleri buradan zarar görebilirdi.
Doğru.
Ona bir şey konardı, bir toz konardı, paslanırdı, küflenirdi. Ses gırtlağımızın içinde kapalı bir yerde o kadar güzel saklı ki. Tozu bile öksürüyorsun değil mi hafif? Bir minik bir toz alsak öksürüyorsun.
Evet.
Burada bir şey olmaz. Sağlığın sıhhatin yerindeyse Bırak sağlığı sıhhatı.
O yaşlanmıyor.
Arap aleminde, bak Araplar düşünün var, Arap aleminde 85 yaşında oturduğu yerde ayakta nasıl dinliyorlar biliyor musun? Olağanüstü bir sevgi. Şöyle bir dünya bekliyor. Albümü çıksın da okuyalım diye. Niye?
Sen de yaş aldıkça daha tatlı bir adam oldun.
Bebekler bebeği. Hakikaten önemli bir şey konu burası. Ya o kadar ya bizim artılarımız var, eksilerimiz var. Şu eksileri belirleyip de alalım aşağıya. Ülkemizin ne kadar güzel olduğunu, insanlarımızın ne kadar güzelmiş olduğunu anlayıcı. Ya beni Mustafa Topaloğlu olarak değil ya. Beni bir kardeşleri, beni bir arkadaşları, beni bir abileri, beni bir babaları, beni bir çocukları gibi.
Mustafa abileri.
İnsanları zaten çocuklarım gibi seviyorum. Onlar da beni çocukları gibi. Bir çocuk gibi düşünelim.
Evet.
Bu çocuksu sevgi birbirine iyi anlayarak bakarsa o yanlışları, doğruları, eksileri ne zaman alacağız? Almalıyız bu eksi. Büyük eksi. Siz gazetecisiniz. Çok lazım. Bunu manşete alın yani. Ya biz de yaşlandıkça sanki kayboluyormuş anlayışı veriliyor.
Kenara atılıyor.
Tam tersine demleniyor, demleniyor.
Allah'ım ya Rabbi. Dünyada tam tersi. Zaten bize daha tersinin tersi olması lazım. Şimdi bize insanlar bize şurada gelip iki tane şarkı söylese.
Ah ah ah.
Ya donarım sevgiden, mutluluktan ya.
Tabii ki, tabii ki. Hala çalıyoruz şarkılarını.
Vallahi öyle.
Yani donarım diyorum o sevgiden. Nasıl onlar bizim gözümüzde şey olur ya, küçülmeye başlar. Hemen yeni bir şey bu, sarılıyorlar şeye sarılır gibi.
Evet.
Neye sarılıyorsun? Dur arkadaşım, onu al defterine kalemine, yavaş yavaş ona yıldızlaştır onu.
Sindire sindire değil mi?
Pişir onu ya. Kalbinde, sevginde pişir onu. Biz hemen şişiriyoruz. Pişirme yerine hemen şişiriyoruz. Trak, zak. Ne oluyor orada bu sefer? Orada bocalıyor, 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 bocalıyor. Trank.
Evet, evet kesinlikle.
Bravo.
Aynen
Bravo.
Eyvah,
böyle oluyor.
Bravo.
eyvah.
Çok doğru.
Böyle oluyor, böyle oluyor.
Ah nasıl oldu? Yok öyle oldu bu. Ya olduları nasıl olması adına çok güzel bir statü içinde belirleyelim ya. Bir anlayışta belirleyelim. Ne kötü bir anlayış. Allah'ım beni affetsin, hepimizi affetsin. Ya sanatçı ne demek yani? Sanatçısız dünya karanlıktır. Sanata yanlış bakan insanların insan olduğunu düşünemiyorum. Onlar insanın melum vardır. İnsandan öte, insana benzer ama bir canavardır. Dünyamızda var. Dünyamızın yönetiminde var bu insanlar. Ama onlar bir gün ne yapıyorlar biliyor musun? Kimse onları sokamıyor. Onlar kendi kendini sokuyorlar ve öyle bir sokma oluyor ki akrep gibi de değil. Yok olup gidiyorlar. Sonra bir aklı başına geliyor nesil, diyor ki Allah bu hataya niye düştüm? Ya Rabbi bir daha ben bu hataya düşmeyeyim. Hata öyle bir şey ki hatayı düşünmek hata.
Doğru. Doğru. <laughs> Hadi bak es verdi. Es verdi.
Esmer de araya giriyor. Peki sana bir soruyla bu haberi pas atacağız. Bir makarnaya.
Patlatalım. Beni bugün patlatın abi.
Tamam.
Bak bak bak.
Mısır düşünün beni bugün.
Lokantaya git. Tamam. Bir lokantaya gittin. Bir makarnaya en fazla kaç lira verirsin? Çabuk söyle.
Nasıl makarnaya?
Bir lokantaya gittin, bir restorana, bir makarnaya, bir tabak
Gittim. Gittim.
Bir tabak makarna.
makarnaya en fazla ne kadar verirsin?
Makarna yemem çünkü kilo yapıyor ya.
Tamam söyle, en fazla ne kadar verirsin?
Para olarak mı ne kadar veririm?
Evet.
Evet, para.
Veririm 70, 60, 50 lira. 60 lira helal olsun.
Ya da şöyle sormak lazım.
Evet. Ha.
Makarnanı yedin. Şöyle güzel güzel makarnanı
Makarnaya nereden geldiniz ya?
Bak haber öyle.
yedin.
Ha.
Sonunda da hesabı istedin. Bir açtın 1400 lira yazıyor bir tabak makarna.
Ne yaparsın?
Ne yaparsın?
Ha, anladım. Makarna üstüne bir şey dökmüşler mi böyle peynir meynir?
İşte o John John'lu bir şeyler var.
<laughs> Var, var, var.
John John'lu, John John'lu bir şeyler var.
Var. <laughs> Neyse.
Ya güzel söyledi. Güzel bir anımız var. Hemen, hemen
O zaman habere pas atalım, sonra anıyı dinleyelim. Mustafa Sandal'ın bir tabak makarnaya 1400 lira verdiği gerçeğini onunla aynı makarnayı paylaşan Doğu Demirkol ortaya çıkardı, izleyelim. Şimdi beyaz trüflü makarnaymış. Bir de 1400 TL hesap 2 sene önce. Yani şu an düşünün ne kadar.
adamın belki seneti vardır, çeki vardır. <laughs> Yani paraya ihtiyacı vardır. Mustafa Sandal'da para vardır. Demiştir ki düştü bu adam, düşmüşken değerlendirelim diye düşünmüş olabilir.
Kimi düşürmüştür? Doğu'yu mu?
Mustafa'yı düşürmüştür.
Makarnaya mı? Ha, Mustafa'yı düşürmüştür diyorsun.
Mustafa'yı düşürmüştür. Yani restoran sahibi Mustafa'yı düşürmüş.
Tabii şimdi Mustafa Sandal nasıl, çok akıllı bir adammış bu parayı alan. Mustafa Sandal nasıl bu çok fazlası diyemeyiz ki. Bu hesap çok diyemezsin ki. Mustafa Sandal'sın nasıl desin? Yani o çok
Ay ne olursa olsun der insan ya, bir tabak makarna 1400 lira 2 sene önce.
işte diyebilir mi Mustafa Sandal'a?
Zaten bir şey söyleyeceğim.
Bir daha gitti mi Mustafa Sandal?
O bir kereye mahsus bir şey değil. Orası Mustafa Sandal'ın sevdiği bir mekanmış. Doğu'yu da hep yanında götürüyormuş.
Biz İbrahim'le şeye gittik.
Doğu bir gün...
Marmaris'teyiz. Bizi biri geldi yanımıza. Bugün biraz anılarından bahsedeyim. İnsanlar bu anıları çok tuttu bugün. Bayağı
Evet evet.
Evet.
<laughs> nasıl bir dedi sizi bir yarım şeyde ağırlamak istiyorum. Yani böyle güzel bir yer ya. Tamam dedik, söz verdik. Derya, Tuna, İbrahim, ben üçümüz ertesi günü kısa geçiyorum. Nasıl yollardan gittik, arabalar, o çıkmaz arabalardan. Daha da bana Allah'ım bulduk. Yer güzel, mekan çok çok güzel. Yani zor bulduk ama mekan güzel.
<laughs> Bize <laughs> hazırlık mazırlık güzel bir istakoz geldi. İstakoz gelince lan dedim ben hemen uyandım. Bu işin içinde bir işi var dedim. Yani adam bu kadar bonker olamaz. Yani bize normal bir balık verir de istakoz zor bir olay yani. <laughs>
Bakalım ne çıkacak ardından. <laughs>
Ya <laughs> yani <laughs> ben diyorum yiyoruz ama sonra midemizde bir ağrı başlayacak fakat neyse <laughs> yedik. Ya bir hesap geldi. Yani İbrahim 2 konser verse, ben 6 konser versem
O kadar.
Aa, ne kadar geldi?
böyle bir hesap yok. Yani rakam vermiyorum. Ya çok, bayağı çok yani. <laughs> Öyle bir İbrahim bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Gittim adama dedim ki seninle biraz indik mutfağa, dedim ki sen biz dedim bizi ne zannettin sen dedim kardeşim. Yani davet ediyorsun, ondan sonra bu hesabı gönderiyorsun. Yani sen amacın ne dedim? Neydi yani? Bizi davet etmezden biz buraya gelmezdik. Zaten zor geldik burada. Zor bulduk burayı dedim ya. Sen dedim biz burayı şereflendirdik. Senin dedim yani amacın neydi yani bu kadar büyük hesap? Aynen biraz önce söylediğim gibi. Dedi ki meşhur oldunuz siz, çok zenginsiniz.
Para kazanıyorsunuz.
Yani bu hesaba için itiraz etmezsiniz diye düşündük Mustafa.
Düşündük.
Ödediniz mi?
Taksite bağlatmışlar herhalde.
Ödedik de ama nasıl ödedik ben de bilmiyorum. <laughs>
Çünkü öyle bir hesap ki İbrahim Tatlıses sahne alsa ödeyemiyor, sen sahne alsan ödeyemiyorsun. Öyle
Ya yani
O gün bugündür
yüksek bir hesap.
burası biraz espri de bayağı
istakoz.
Anladım, abart.
büyük hesap ya. Yani
İstakoz görmek istemiyor o gün bugündür.
yok hakikaten yani sakın bir yere gidip de istakoz mistakoz isteyeyim demeyin yani.
Hani
Yok, bizim
Makarna böyleyse istakoz ne?
ıstakoz her işte.
bir bal kabağı çorbası hikayemiz var. Neyse var. <laughs>
Evet, senin de sevdiğin bir isim.
Bunun adı eşittir bir kazık.
Evet.
Mahsun Kırmızıgül. Aran iyi mi?
İyidir.
Mahsun Kırmızıgül sinema biletlerinin pahalılığından dert yananlara yanıt veriyor. Pahalı değil, aksine ucuz diyor. İzleyelim.
Sizin de içinizde bulunduğu bir döneme damga vuran Prestij ailesi yakında vizyona girecek. Mahsun Kırmızıgül de hemen öncesinde diyor ki bilet fiyatları pahalı değil.
Vallahi o sinema dünyasındaki ne biletler nedir bilmiyorum ama onlar o işin içinde, onlar daha iyi bilirler. Bir şey söylüyorsa bu konuda doğrudur.
<laughs> Şey aklıma geldi.
Hı.
Mahsun rahmetli biraderler bana eve gelmişler. Yolda çıktı gidiyoruz, daha albümü yok. İşte bizimle dolaşıyor ki işte albümünü, birlikte albümünü yapacağız. Bırakmıyor bizi yani. O Mahsun olmadan önce bize sanki bizim ailemizden biri, bir kardeşimiz gibi, o kardeşimiz oldu. Yolda böyle bayır yukarı yürü, dedim ki şöyle bir, ya sen dedim bırak sanatçılığı, sen dedim şey ol, sinema oyuncusu ol dedim.
Aa, bak o zaman söylemişsin.
Vallahi billahi o zaman söyledim, daha sanatçı değil olmadı. Sen dedim sinema oyuncusu ol dedim ya. Yani daha dedim şey, iyi iş yaparsın. Tabii ama sanatı sevdiği için de onu da yaptı, bunu da yaptı. Başarılı bence. Sinemada da başarılı. Yani,
Peki sana şimdi bir soru soralım, cevabını reklamlardan sonra ver. Diyorsun ki o grup içinde en vefalısı Mahsun'du diyorsun.
doğru.
Neden ve diğerlerine neden öyle demiyorsun? Reklamlardan sonra.
Çok güzel bir yayın oldu. Senin güzel şarkınla da kapatalım istiyoruz.
Ne oldu? 1000 tane şey anlatacaktım ben.
Geldiğin için. <laughs> Of neler
Ama ne güzel anlattın gene.
Ya 1000 taneden 3 tanesini anlattık.
anlattın. Oo, bir dahaki sefere
Ne olur
Haftaya bir daha gel.
bir daha.
beni hep
Ay gel gel.
Tamam söz gel.
Başımızın üstünde yerim var.
Gel. Anlaştık.
beni alın ya.
Anlaştık.
Tamam, aa, estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz. Şarkı da geldi.
Estağfurullah.
Yarın görüşmek dileğiyle.
Şarkı tamam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.